Herkese merhaba. Öğleden sonra bir fincan bitki çayının yanında tazecik bir poğaça güzel olmaz mı? İşe malzemelerimizi hazırlamakla başlıyoruz. Sırasıyla tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir yemek kaşığı doğranmış dereotu, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı sulu yoğurt, bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir kalıp beyaz peynir ve iki buçuk bardağa yakın un. Poğaçalarımızın biraz daha kabarık olması için unu bir kabın içine eliyoruz. Karıştırma kabına suyu, yağı, yoğurdu, tuzu ve dereotunu katıp karıştırıyoruz. Unu eklemeye başlayınca kabartma tozu ve nişastayı da hamura ilave ediyoruz.
Un ekledikçe hamurumuz yoğunlaştığı için önce tel çırpıcı ile daha sonra bir kaşık ile ve en son elimizle hamuru karıştırıyoruz. Hamurumuzun kıvamı bizim için yeterli olduğu için unun tamamını kullanmadık. Yaklaşık yarım bardak kadar bıraktık. Poğaçanızın biraz daha sert olmasını isterseniz hepsini kullanabilirsiniz. Hamuru küçük parçalara ayırıyoruz. Parçaların büyüklüğüne kendiniz karar verebilirsiniz. Parçaları önce top haline getiriyoruz. Hamur bezelerini avucumuzla genişletiyoruz. Peynir dilimlerini ortasına koyuyoruz. Hamuru katlayıp kenarlarına bastırarak kapatıyoruz. Ve poğaçaları tepsimize sıralıyoruz. Biz mümkün olduğunca pişirme kağıdı kullanmamaya özen gösteriyoruz. Tepsinin üzerine doğrudan koyuyoruz. Birkaç damla yağ damlatılmış yumurta sarını karıştırıp bir fırça ile poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz.
Bir çatal ile üzerlerini hafifçe çiziyoruz. Hem şekil veriyoruz hem de pişerken üzerlerinin çatlamasını engellemiş oluyoruz. Sürdüğümüz yumurta sarılarının üzerine susam ve çörek otu ekiyoruz. Özellikle çörek otu, ağızda çok güzel bir aroma bırakıyor. Çörek otu susam üzerine tekrar yumurta sarısı sürüyoruz. Bu sayede taneler yapışıyor ve dökülüp gitmiyor. Bunları yaparken diğer taraftan fırınımızı iki yüz dereceye ayarladık ve ısıttık. Fırınına göre yaklaşık yirmi dakika sonra poğaçalarımız pişti. Bakıyoruz, poğaçalarımız tepsiye yapışmamış ve tepsiyi temizlemesi çok kolay olacak. Poğaçalarımız soğumadan biraz su ısıtıp bitki çayımızı da demledik. Hepimize afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın.